Bu mantı tarifinden sonra asla başka mantı yemem. Kayseri mantısına rakip inanılmaz lezzetli bir tarif geliyor. Gyoza tarifi hazırlıyoruz. Diğer bir ismiyle Çin mantısı tarifi. Sen de bu kolay ve lezzetli mantı tarifini mutlaka kaydedip dene. Denemesini istediğin arkadaşına gönder ve kanalıma abone ol. İlk olarak hamurunu hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için yoğurma kabının içerisine iki su bardağı unu alıp bir çay kaşığı da tuzu ekleyip tuz ve unu şöyle bir güzel karıştırıyorum. Ardından unun ortasını gördüğünüz şekilde çukurlaştırarak hazırlıyorum ve unu ölçtüğüm su bardağı ile bir su bardağından bir parmak eksik kaynar suyu şimdi yoğurma kabının içerisine alıyorum. bire iki ölçüsünde hamuru hazırlarsanız eğer hemen hemen çok rahatlıkla tutuyor hamurun ölçüleri. Yine gramaj olarak da vereceğim zaten mutlaka. Kaynar suyu yoğurma kabının içerisine ekledikten sonra şimdi hamuru yoğurarak hazırlamaya başlıyoruz. Sert kıvamlı bir hamur olacak. O yüzden yoğururken biraz toparlanması zaman alabiliyor. Aşamalarını da şöyle gösterdim size. Eğer çok ihtiyaç duyarsanız çok az az miktarda yine sıcak su ilavesi yaparak hamuru toparlayabilirsiniz. Hemen hamurun sertliğini, kıvamını, dokusunu şöyle göstermek istiyorum sizlere. Oldukça sert yapılı bir mantı hamuru hazırladık. Şimdi hazırlamış olduğumuz bu hamuru bu şekilde gördüğünüz gibi çektiğimde parçalanmalar oluyor. Biz bu parçalanmaların olmasını istemiyoruz. O yüzden bu hamuru on dakika dinlendirdikten sonra tekrar bir on dakika daha yoğuruyoruz ki hamur istediğimiz elastikiyet kıvamına gelsin. Böyle parçalanmayan, mükemmel dokulu, esnek bir hamur olsun diye. Tekrar gösteriyorum bakın. Parmaklarımla bu şekilde çektiğimde artık hiçbir parçalanma olmuyor. Çin mantısının hamuru istediğimiz kıvama geldi. Şimdi üzerini kapatıp bir saat dinlenmeye bırakıyoruz bu güzel hamuru. Sıra geldi Çin mantısının iç harcını hazırlamaya. Bunun için kıymanın üzerinden üç dal yeşil soğan, bir çay kaşığı zencefil, bir diş sarımsak, bir yemek kaşığı zeytinyağı ve iki yemek kaşığı soya sosu ekliyorum. İç harca özellikle tuz eklemiyorum çünkü soya sosunun tuzu gayet yeterli oluyor. Şimdi tüm malzemeleri birbiriyle güzelce karıştırarak Çin mantısının iç harcını hazırlıyoruz. Malzemeleri güzelce karıştırdım ve artık iç harcımız da hazır. Sıra geldi Çin mantısının şekli nasıl verilir sorusunun cevabına. Öncelikle hazırlamış olduğum hamuru ortadan ikiye kesiyorum ve yarım ölçü olarak hazırlayacağım şimdi. İki farklı şekilde yapacağız. Onun için ilk etapta yarısını kullanıyorum. Diğer yarısının üzerinde yine hava almayacak şekilde kapatıyorum ki kurumasın. Öncelikle orijinal Çin mantısının yapılış şeklini göstermek istiyorum sizlere. Hazırlamış olduğum hamuru gördüğünüz şekilde rulo haline getiriyorum ve küçük parçalara ayırıyorum. Her birini tek tek açarak hazırlayacağız. Böyle yaptığımız zaman artan hamur olmamış oluyor ama bu şekilde de biraz el oyalıyor tabii ki.
Her hamuru güzelce yuvarladıktan sonra şimdi bir tanesini tezgaha alıyorum. Avucumla biraz üzerinden bastırıyorum. Ardından hamurun bir ucundan tutup diğer ucundan merdane ile bu şekilde açarak yuvarlak bir hale getirerek genişletiyorum. Böyle yaptığımız zaman kenarları daha ince, ortası biraz daha kalın bir şekilde hamuru hazırlamış oluyoruz. Özellikle Çin mantısının şekli verilirken ortasının daha kalın olması isteniyor. Çünkü tabandan bir pişme olacağı için üzerinde kalan hamur ne kadar ince olursa pişirme de o kadar rahat oluyor. Hemen şöyle ikincisini de yine aynı şekilde açarak göstermek istiyorum. Ama diğer yandan da ya bununla tek tek uğraşılır mı dediğinizi de duyuyorum. Onun için ikinci yöntemi de hemen göstereceğim sizlere. Bu arada açmış olduğumuz hamurları da hava almayacak bir şekilde tepsinin içerisine yerleştirdim ki kurumasınlar diye. Şimdi hamurun diğer yarısını da tezgaha aldım ve merdane yardımıyla incecik olacak şekilde açarak hazırlıyorum. Şöyle inceliğini göstermek istiyorum size. Bu inceliğe gelmesi benim için yeterli. Bu şekilde bir kalıp kullanarak yuvarlak şekilde hamuru keserek hazırlıyorum. Böylesi daha pratikmiş gibi görünüyor aslında ama hemen hemen aynı şekilde el oyalıyor. Çünkü şöyle burada da yuvarlağı kestikten sonra kalan hamuru tekrar yoğurmak ve tekrar açmak gerekiyor. Ama o kalan hamur yoğurduğunuz zaman biraz daha sertleşiyor. O yüzden sizin hangisi kolayınıza gelirse o şekilde yapabilirsiniz. Şimdi sıra geldi Çin mantısının şekli nasıl verilir sorusuna. Hamurun içerisine bir tatlı kaşığı dolusu iç harçtan aldıktan sonra ortadan ikiye kapatıyorum. Ve kenarını bu şekilde üç hamlede kapatıp tekrar çevirip arkasını da aynı şekilde üç hamlede kapatarak böyle yaprak şekli gibi bir şekil vererek mantının şeklini veriyorum. Bu haliyle şekil vermesi gerçekten çok kolay oluyor. Şimdi sırada ikinci şeklimiz var. Yine aynı şekilde hamuru avucuma aldıktan sonra bir tatlı kaşığı dolusu kıymalı iç harçtan yerleştiriyorum. Önce iki ucunu bu şekilde bastırarak kapatıp iki ucu birleştirip sonrasında bir sağdan bir soldan olacak şekilde çekerek yapıştırıyorum. Ve çoğumuzun bildiği hingel şeklini vererek Çin mantısını hazırlıyorum. Bu biraz daha zor ve el oyalayan bir şekil. Eğer bu şekli yapmaya alışıksanız tabii ki bu şekli tercih edebilirsiniz. Ama ilk kez yapıyorsanız ilk gösterdiğim şeklini, yani şimdi de tekrar göstereceğim o yaprak şeklinde olanını yaparsanız çok daha rahat ve pratik olacaktır. Tekrar anlatıyorum. Hemen ortadan kapatıyoruz. Sonrasında gördüğünüz şekilde üç seferde bir kenarını kapatıp tam terse çevirip aynı şekilde yine üç seferde de diğer kenarını kapatıyoruz ve şekli artık hazır oluyor. Eğer hazırlamış olduğum bu Çin mantısı tarifini buraya kadar izlediyseniz beni nerelerden izlediğinizi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Ayrıca mutlaka kanalıma abone olup bildirim zilini tüm olarak ayarlayın. Böylece yayınlayacağım birbirinden güzel tariflerden anında haberdar olabilirsiniz.
Çin mantısının şekillerini detaylıca gösterdikten sonra şimdi sıra geldi Çin mantısı nasıl pişirilir sorusunun cevabına. Bunun için orta ateşte iyice ısıtılmış tavanın içerisine üç yemek kaşığı ayçiçek yağını alıp yağın da ısınmasını bekledikten sonra hazırlamış olduğum Çin mantılarını tek tek tavanın içerisine yerleştiriyorum. Orta ateşte mantıların altı altın sarısı rengini alıncaya kadar yaklaşık on dakika güzelce kızartıyorum. Rengini şöyle göstermek istiyorum. Güzel bir altın sarısı rengini almasını istiyoruz. Bu altın sarısı rengini aldıktan sonra ocağın altını kapatıp tavanın biraz soğumasını bekliyoruz. Çünkü içerisine su ilavesi yapacağım. Ee, tava biraz soğuduktan sonra bir çay bardağı kadar suyunu ekliyorum ve kapağını kapatıp suyunu tamamen çekinceye kadar yaklaşık yirmi dakika mantıları buharda pişirmiş oluyoruz. Suyunu tamamen çektikten sonra zaten üzeri de çok güzel bir şekilde yumuşuyor. Altının rengini de görüyorsunuz, nar gibi kızarmış vaziyette. Artık bu hazırlamış olduğumuz nefis mantılar yemeğe hazır. Ama öncesinde bir de sosunu hazırlayalım. Bunun için iki yemek kaşığı soya sosu, bir dal yeşil soğan, bir tatlı kaşığı susam ve bir çay kaşığı pul biberi karıştırarak Çin mantısının özel sosunu da hazırlamış oluyoruz. Buna böyle batıra batıra yiyeceğiniz efsane bir sos oluyor. Eğer Çin mantısı nasıl yapılır diyorsanız, farklı mantı tarifleri arıyorsanız, gyoza ismiyle bilinen, Japon mantısı ismiyle bilinen, dumplings olarak bilinen bu nefis mantı tarifini mutlaka denemelisiniz. İsmi hiç önemli değil, lezzeti muhteşem ötesi, bizim damak tadımıza da çok uygun. Eğer hazırlamış olduğum bu mantı tarifini beğendiyseniz mutlaka videoyu beğenip kanala abone olun. Yeni tariflerde görüşürüz. Hoşça kalın.